Selam. Bugünkü videomda ev tipi mezoterapi cihazımızdan bahsetmek istiyorum. Bu son yılın çok trend cihazlarından bir tanesi. Mezoterapi nedir? Hangi tedavilerde kullanılır? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Ama şöyle öncelikle cihazımı göstermek istiyorum. Sanırım görebiliyoruz ama ben bunu birazcık daha yakına almak istiyorum. Şu şekilde. Evet. Mezoterapi cihazımız bu. Mezoterapi cihazının nasıl kullanıldığını göstermeden önce ne işe yarar, mezoterapi nedir bundan biraz bahsetmek istiyorum. İğnesiz mezoterapi cilt altına hedeflenen materyalleri iletme yöntemidir. Antioksidanlar, leke tedavisi, gençleştirme gibi yöntemlerin deri altına iletilmesidir. Mezoterapinin mekanizması nedir? İçerdiği özel moleküller deri altına geçebilme ve burada çalışabilme özelliğine sahiptir. Deri bariyerlerinden rahatlıkla geçebilirler. Deri altındaki kolajen yapımını uyarır ve çok değişik antioksidanlarla hem kolajenin daha uzun süre kalmasını sağlayarak C vitamini gibi maddelerle de ömrünü uzatır. Hangi durumlarda kullanırız? Derinin kalitesini artırmak için cilt problemlerinde, anti-aging yani yaşlanmaya karşı lekelerde çok iyi sonuçlar alıyoruz bu arada. Parlak görünmesini istediğimiz ciltlerde, akne skarları, akne sorunlarında. İlk seansta bile pırıl pırıl olabilir cildiniz ki biz buna ışıltı liftingi diyoruz. Eğer sadece pırıl pırıl olsun istiyorsak bir ya da iki uygulama yeterli. Fakat leke tedavisinde ayda bir uygulamak gerekiyor. Basit ama çok etkili bir yöntemdir. Cilt şımartmak, cildi şımartmak istiyorsak <laughs> gayet güzel bir yöntem. Hemen şöyle çalışma şeklinde göstereyim. Şimdi şu hemen arkasında bir açma kapama tuşumuz var. On off. Time süresini buradan ayarlıyoruz. 20 dakika, 30 dakika artık ne kadar çalışmak istiyorsanız alt ve üst. Buradan akımı ayarlıyoruz. Önce açıyoruz start stop düğmesinden. Akımı ayarlıyoruz. 2 derece, 3 derece, 4 derece, 5 derece, 6, 7, 8 diye gidiyor. Tavsiyem danışanınızın hassasiyetine göre 4 ile ya da 5 ile başlamanız uygundur. Sonrasında yükseltebilirsiniz. Hemen şuradaki proplarımızdan, başlıklarımızdan bahsetmek istiyorum. Şu bölge şöyle göstereyim hemen. Serum bölgesidir.
İstediğimiz serumu artık ne kullanacaksak, bu arada serumların skalası çok geniştir. Şu şişeye serumu doldurabilirsiniz. Bu serum şişesi. Dilerseniz de elle yedirebilirsiniz. Hemen şurada da farklı bir iletmesi için farklı bir taşlığımız, probumuz var. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle gösteriyorum. Serumumuzu koyduk. Şunu danışanınızın eline şu şekilde tutmasını istediniz. Şu şekilde de hemen cilde yediriyoruz. Serum kısmı ve iletme şekli. Bu arada hemen şöyle görebiliyoruz galiba. Evet. Şu şekilde 20 ila 30 dakika kadar bir uygulama yapıyoruz. Bu arada ne sizin ne danışanınızın üzerinde hiçbir metal olmayacak. Onu belirteyim. Kesinlikle ve kesinlikle bütün metallerimiz çıkmış olacak. Ve hemen şöyle tekrar ben şöyle söyleyeyim. Öncelikle hani uygulama şeklinden bahsetmek istiyorum biraz. Cildi temizliyoruz. Böyle çok tertemiz, pamuk gibi yapıyoruz. Sonrasında da iğnesiz mezoterapimizi uyguluyoruz. 24 saat kadar kesinlikle ve kesinlikle makyaj ürünleri sürülmeyecek, banyo yapılmayacak. Bu şekilde sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa lütfen çekinmeden yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Bu konuda kötü tecrübeleri olan arkadaşlarım biliyorum. Yanlış uygulama yapıldığı için lütfen, aslında biraz da bunları paylaşmamın nedeni bu. Bilinçli olalım. Bir güzellik merkezine gittiğimizde bilinçli bir şekilde gidelim. En azından bize ne yapılıyor, ne için yapılıyor bunu bilelim. Her cilt tipine uygulanabilir. Sadece saçta uygulanmaz, bilginiz olsun. Hassas ciltlerde biraz daha dikkat etmek gerekir. Bu şekilde <laughs> tekrar görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, lütfen eğer videoları beğendiyseniz de beğeni yapmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.